Şimdi bak, şimdi ilk önce geri geri gidelim, tamam mı?
Tamam. Düz geri mi gidelim?
Hı hı, düz geri gidelim şimdi. Dümdüz bir şekilde. Şimdi arkayı ben şöyle bir şey söylemiştim sana dün.
Aha, ters, evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Ters gibi.
Nereye gidersin oraya gider.
Aynen böyle. Düzleşin direksiyonu tekrar. Dümdüz bir şekilde önce gideceğimiz arabayı bir geri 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 gelelim. Gel. Geri geri gelelim bir. Bir görelim yani. Şöyle gideceğimiz, gireceğimiz alanı bir şöyle görelim bir.
Aha, alanı göreceğim.
Hı hı, böyle. Hı hı, böyle. Hı hı. Devam et. Devam et.
Daha gideyim mi geri?
Tabii tabii devam et. Çünkü oraya hizalayacağız ya kendimizi. Hı. Şöyle dur. Hı. Şimdi ileriye al.
Tamam. Şey yapmam lazım yani.
Evet, şimdi mesela AVM'ye geldik. Bir baktık boş bir tane yer. Tamam mı? İlk önce ne yapıyoruz?
Biraz dibine kadar.
Bir arabaya yakın oluyoruz. Tamam mı?
İşte bu yakınlık olayı bizi kasıyor ya.
Gireceğimiz arabaya yarım metre. Yarım metre kadar yakın olalım. Yok kasmasın. Böyle ve dur. Devam et şimdi. Hemen ne yapacağız? Tam sol kıracağız direksiyonumuzu.
İleriye gideceğim biraz.
İleriye doğru gideceğiz.
Burnumu çıkartacağım.
Gideceğiz. Aynayı takip edeceğiz. Aynadan bakacağız. Aynadaki mesafeyi devam et.
Nerede benim park edeceğim araba nerede?
Tamam. Mesela böyle ya da böyle dediğim gibi gidemedin.
Öne gidemeyeceğim bir durumda.
Öneme gidemedin mesela. Tam sol kırarsın direksiyonu. Zaten birazdan sola kıracaktın. Kır direksiyonu. Kır. Geri vitesi al. Bir santime düşür şu görüntüyü. Yani ikiye böl o görüntüyü. Tamam, bitti. Bu kadar. Bu kadar.
Evet.
Hı hı. Şimdi hemen 2T yap. 1. 2T yapmak demek tekerleklerin düz olması demek.
Düzleştirmek.
Şimdi düz olunca şu görüntü bozulmadan bu arabaya yaklaşacak. Biraz yüreğiniz kaldıramayabilir görüntü olarak. Dışarıdan birisi görse zaten der ki aman dokundu. Ama değil. Dokunmayacak. Biz burada görüyoruz dokunmayacağını. Tamam. Devam et şimdi.
Evet, tamam.
Devam et, gör. Böyle teğet geçeceğiz bak. Korkma korkma, değmeyecek. Ve dur. Biraz daha git.
Sanki dokunuyorum ya.
Ha, aynen. Dur. Tamam bak, görüyor musun? Göster. Görüntüyü görüyor musun arada?
<laughs>
Şimdi kır üstüne direksiyonu. Bir de üstüne yetmiyor <laughs> üstüne direksiyonu kır diyoruz. Evet. Bırak freni. Bırak freni. Evet. Devam et.
Bismillah.
Hı? Gördüğün gibi. Artık burada sorun yok. Şimdi artık o aynaya bakacaksın.
Ha.
Heh, şu arkadaki, evet, o arabaya bakacaksın.
Şimdi buradaki.
Eğer ki farkına varmadan popoyu biraz kaçırmış isen, farkına varmadan popoyu biraz fazla kaçırmış isen ara fazla açık olur ve o arabaya dokunma ihtimali yüksek.
Ben burayı kurtardım. Oraya girelim.
O zaman B şıkkı açılır ve dur.
Dur.
Mesela diyelim ki buranın aran açıldı ve oradaki arabayla aran yakınlaştı. O zaman ne yaparsın? B şıkkı açılırsa direksiyonu tam sol kırar. Tam sol kırar, kır. Onu da görelim. Değil mi? Bu da olsun içinde. İleri al.
Şimdi karşıya bakıp 90 dereceyi karşıya böyle bul. Ve dur.
Ha, tamam. Kendimi düzleştirip öyle geri gireceğim.
İşte bak. İşte. Gördün mü bak arkada aradaki çizgiyi aynada gösterir misin bak? İki arabanın arasındaki çizgiyi. Görünüyor değil mi?
Sanat eserimiz.
Aha. Şimdi 2T'yi şimdi yapabilirsin. Yap 2T'yi 1 ve 2. Geri vitese tekrar al ve düz bir şekilde yerleş. Artık iki tarafta da bir sıkıntı yok. Ve dur. Şimdi burada bir ne faydası oldu biliyor musun?
Arabaları şey yap.
Bak burayı kapalı girdin, orayı açık girdin. O adam arabasına çok rahatlıkla binip inebilecek.
Hı hı.
Sen de rahatlıkla binip inebileceksin.
Ha evet.
Ve burada eğer bunun yolcusu varsa arabasını çıkartır, öyle bindirir.
Çıkartır alır.
Ve senin de yolcun varsa sen de çıkartır, arabanı indirir, öyle arabanı yerleştirirsin. Ve de edebe de adaba da uygun bir şekilde arabanı bırakmış oldun şimdi şu anda.
Evet.